Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Roblox arkadaşlar şu anda iki bin altı versiyonundayız arkadaşlar. Şu anda Roblox'ta e, iki bin altıdayız arkadaşlar. iki bin on sekize kadar böyle gireceğiz arkadaşlar ve tamamen Roblox'un evrimini arkadaşlar hep birlikte göreceğiz yani. Agalar da geldi adam demişsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ee, birkaç günlüğüne arkadaşlar yoktum. Ee, Instagram'dan takip edenler çok iyi bilir nereye gittim vesaire arkadaşlar. Orada böyle paylaştım. Ayrıca telefonum da bozuldu. Daha fazla paylaşacaktım ama telefonum bozuldu maalesef. Yere düşürdüm arkadaşlar. Ee, böyle yemek e, ye-, yiyeyim falan filan derken kolum çarptı, yok oldum abi. Vallahi bayağı bir uyuz oldum yani. Neyse, e, telefon tamire yolladık. E, daha da fazla arkadaşlar böyle videolar vesaire, e, Instagram'dan paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi, e, buradan, e, böyle E, sanırsam Robux'larla bir şeyler alabiliyoruz. Gravity Coil diyor. Alalım abi. Gravity Coil'imizi şöyle alalım. E, bir tane de arkadaşlar şuradan speed alacağım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir yavaş sanırsam. Evet aga. E, bu arkadaşlar iki bin on altının versiyonu olabilir. Bu kadar yavaş değildi normal. Aldı tamam. E, bizim şeyimiz nerede abi? Kandırıldık. Ha geldi tamam. Geldi abi vallahi geldi. Agalar. <laughs> Şimdi burada Mystery Bank, e, welcome diyor. Welcome. Kimsin sen dedi. Kimsin sen? Benim ismim John Doe. I am one. Ben ilk Roblox. Oo, John Doe arkadaşlar Roblox'un ilk üyesiymiş. Hmm. Sen burada ne yapıyorsun dedim. I am trying to, e, ben bunu bitirmeye çalışıyorum. Benim arkadaşlarım geldi ve e, burada zaman makinesi varmış falan filan. İyi şanslar dedik. Burada Roblox eski logosu vesaire var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle eski Roblox e, şeylerinden böyle, e, iki bin on altı, iki bin altı versiyonundaki şeylerden var. Burada böyle ağaçlar falan filan. Abi ağaçlar iki bin altıda böyleymiş demek ki. Abi çok iyi. Oha! <laughs> Böyle böyle hızlı hızlı gidebiliriz ha. Burada arkadaşlar kale var görüyorsunuz. Burada sanırsam Roblox'un ilk oyunlarından Nukes for Kids diyor. Burada böyle şeyler var. Burada böyle bir tane adam var. Mike't var. Hello Mike't. Kimsin sen dedim Mike't'a. Ben diyor Mike't diyor. Ben diyor e, iki bin yedinin ünlü oyunların yapımcısıyım diyor. Oo. Abi iki bin yedideki ünlü bir oyunun yapımcısıymış arkadaşlar bu. Sen hala Roblox'ta mısın dedik abi biz de buna. Dedi ki no, ben hacked abi. Hacklenmiş arkadaşlar ve hacklendiğinden dolayı oyunu bırakmak zorunda kalmış yani. Öyle dedi yani. Şöyle gidelim. iki bin yediye geldik şu anda. Kolay gelsin Demon King. Abi iki bin yedide sanırsam, e, böyleymiş. Speed alınca böyle bayağı bir hızlanıyoruz ha. Şöyle speed alalım abi. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bayağı güzel abi. Bunları aldığımız güzel oldu. Burada böyle, e, taç falan tacı alabiliyor muyuz? Yok, tacı alamıyoruz. Burada Neji var diyor. Neji. iki bin sekizdeyiz şu an. Hey. E, kimsin sen Neji? Ben Neji diyor. Ben de Roblox'un iki bin sekizin, e, gururlu üyelerindenim diyor.
Öyle anladım yani. Ee, bakalım burada başka neler var. Burada böyle abi bir dakika, şimdi buradan bu büyük ihtimalle. Bak bu doğru, hadi bakayım, taktiksel yapıyoruz abi. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar ee, like'lar düşmüş ha. Vallahi arkadaşlar moralim bozuldu. Şöyle bir gaza gelelim. Vallahi arkadaşlar like'lara abanın yani. Şöyle bir gaza gelelim. Like'ları e, şöyle bir göçertelim yani arkadaşlar. Ve şöyle gidelim, iki bin dokuza geldik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Nicky Man varmış. Sup. E, kimsin sen Nicky Man? Ben diyor iki bin dokuzun buradayım diyor. Eee iki bin dokuzlu arkadaşlar bu. iki bin dokuzda buradaymış. E, kimsin sen dedik abi. Tutidir. Ben diyor e, film yıldızıyım diyor. Hatırladın mı beni? iki bin dokuz trailer. Ha, iki bin dokuzda bunlar arkadaşlar e, şey sanırsam. E, trailer gibi bir şeyde oynamışlar sanırsam. E, bunlar iki bin dokuzun e, ünlü isimlerindenmiş. Şöyle gidelim bakalım. Ve hadi bak iki bin ona geldik. Grandpa. Greetings. Kimsin sen Grandpa? Söyle bakalım. Benim ismim Grandpa. Ben iki bin on e, yılındayım. Eee, başka bir şey yok mu? iki bin on yılındayım. Bu kadar mı? <laughs> Vallahi kafa. Oha bu ne? Abi iki bin on yılında demek ki bu tarz e, şeyler varmış yani, görüyorsunuz. Abi uyuz oldum, bir dakika şöyle. Yardır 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 yardır. Biz de arkadaşlar speed'i basınca bayağı bir hızlanıyoruz yani. Burada da sağa doğru gidiyormuş. Şöyle gidelim. Abi iki bin onun da bayağı efsane ya. Vallahi arkadaşlar çok iyi. Şu anda Roblox'un e, evrimini görüyoruz abi. Harbiden efsane yani. Roblox'un evrimini görüyoruz abi. Buradan aşağıya kayıyoruz. Hadi bakayım. Hop hop tamam. Ne, kaça geldi? iki bin on bire geldik abi. Kolay gelsin. Jared sen kimsin? Söyle bakalım bana. Kimsin sen Jared? Ben Jared diyor. Tamam. Ee, how did you end up here? Buraya nasıl? Git buradan. Abi <laughs> kafayı adam adam kızdı bize abi. <laughs> Solama kimsin sen? Ee, abi goodbye diyelim. Ee, orada diğer seçenek şeydi. Seninle ben konuşmayacağım vesaire tarzda bir şeydi. Her türlü onlarla konuşmadık. Demek ki bunlar abim ee, sıkıntılı insanlar abi. Bunlarla e, konuşmadan şey yapacağız. Şöyle gidelim bakalım. Değişik değişik tuzaklar var yalnız. Değişik değişik bloklar var. Farkında mısınız abi? Bunlar arkadaşlar bu yılların şeyleri yani. iki bin on iki. O dear. Ee, Roblox'un liseli e, Roblox lisesinin e, Wanna come? What do you know about iki bin on iki hakkında ne biliyorsun dedik ona. Ben dedim e, takas sistemini ekledim dedi. Oo. iki bin on ikide takas sistemini bu adam şey yapmış. Hatırladım. Roblox hacked abi şakası da beni hackledi vesaire garip bir şeyler dedim. Tam olarak anlamadım ama bu adam arkadaşlar e, iki bin on iki yılında e, katkı sağlamış yani arkadaşlar trading sistemi hakkında. Öyle anladım yani, yanlış eğer anlamadıysam. Şöyle gidelim bakalım. Hop hadi bakayım. Abi zıplaya zıplaya gideriz. Vallahi zıplaya zıplaya gideriz. Adam olacaksınız oğlum. Biz de hack, hack, hacker'ız biz. <laughs> Ah! Abi çok kötü yerde öldüm. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Buradan mı gidiyorduk abi, bir dakika. Ee, hint. E, it is never blue. Asla mavi değil diyor abi. Burada görünmez bir şey, asla mavi değil diyor. Demek ki kesin mavi abi. Şöyle gidelim. Yeşil değildim. Maviye bakalım. Bak, mavi de değilmiş. Bak mavi de değilmiş. Demek ki sarı te...
Bir şey demeyeceğim abi. Bir şey demeyeceğim abi. Vallahi bir şey demeyeceğim. Vallahi bir şey demeyeceğim. Abi yeşilden ben ölmedim mi daha demin? Ee, yo yeşilden öl... Vallahi bilmiyorum ha. Vallahi kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı, bir şey demek istemiyorum. Bu neymiş? Ee, yeşil değil. Ee, evet abi sarı. Şöyle gidelim bakalım. O değil de eğer sarı deyip de tekrar ölseydim sarıda vallahi inanılmaz uyuz olurdum. Hala iki bin on ikideyiz ve tekrardan sanırsam e, şans oyunu. Abi biz şans oyunlarını geçiyoruz. Çok şanslıyız abi. Vallahi çok şanslıyız. Burada hop şöyle geldik abi. Ee, yeşil mi? Tamam yeşilse şöyle gidelim bakalım. Adamsın oğlum. iki bin on üçe geldik. Starbucks. Sen kimsin? Really have no idea how they... Burayı gerçekten nasıl bitirdin daha hiçbir fikrim yok diyor. Kimsin sen? Söyle bakalım. Ben Starbucks'ım diyor. Ben diyor iki bin on üçün e, son üyesiyim diyor. Hmm. iki bin on üçün son üyesi Starbucks diye bir adammış abi. Tamam o değil de burada ben de olmak isterdim ya. Sen kimsin diyecekler. Ben de e, osurukçu diyeceğim abi. Şöyle gidelim bakalım. Osurukçu. Osurarak geldim buralara. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Aman abi. Hop abi iyi ki almışız bunu, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. İyi ki almışız bu speed şeyini falan filan. Şöyle gidelim bakalım, tamam. iki bin on dörde geldik abi. Kimsin bakalım? What you want pleb? Ne istiyorsun pleb diyor abi, sen benimle nasıl konuşursun? Senin için sana zamanım yok dedim abi. Konuşmayacağım ben bununla. Ben bununla konuşmayacağım ama sanırsam bu, bu oyun yapımcısı arkadaşlar. Bana böyle e, şey dedi. E, biz arkadaşlar böyle bir küçümser tarzında şey yaptım. O yüzden dolayı dedim ki seninle konuşmayacağım oğlum. Seninle konuşmuyorum. Bir dakika şimdi. Böyle o değil de abi labirent abi en sevmediğim şey. Gözünü seveyim abi. Bu labirentle gözünü seveyim ya. Abi oha! <laughs> Labirenti tekte bulduk. Abi labirenti tekte bulduk, şansa gel. Vallahi şansa gel. Sen kimsin? Eric Doming. Hey I am eh, what you tell. Bana iki bin on beş hakkında ne söyleyebilirsin? Abi oha full e, vaz <laughs> Abi anladınız mı abi, anladınız mı? Anladınız mı abi? Arkadaşlar iki bin on beşte ne eklenmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bizim en sevmediğimiz şey bu abi. Bakın şimdi. Arkadaşlar hani bir şey yazınca böyle yazılar çıkıyor ya abi. Arkadaş iki bin on beşte e, yazıları arkadaşlar e, engelleme şeyi gelmiş. Abi çok iyi yapmışlar yalnız ya. Vallahi çok sinir bozucu. En sevmediğim Roblox'ta şey olabilir yani o. Şöyle gidelim. Tamam. Çünkü arkadaşlar bir şey yazacağım mesela. E, agalar vesaire bir şey yazıyor. Ben de yazıyorum. Ondan sonra hiç bütün yazılar gitmiyor abi. Bütün böyle e, bütün chatten soyuyorum yani abi. Bir sürekli böyle engel. iki bin on altı. Den, Den T D M fan. Sen kimsin? Bana iki bin on altı arkadaşlar ne söyleyebilirsin? Evet, yine bir engel. E, bu gerçekten bir şaka mı? İyi diyor. iki bin on yedide tics'leri kaldırdık diyor. Başka bir şey var mı dedik. E, R on beş animasyonlar eklenmiş ve e, bazı şeyler düzeltilmiş diyor abi. Demek ki R on beş e, karakter şeyleri eklenmiş arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. iki bin on altı burası da.
Hop, iki bin on yediye geliyoruz. Gözünü seveyim. iki bin on yedi. Oha, bu ne? Antro. Hey buddy. Ee, wow. What are you? Sen nesin dedim abi buna. I am Antro karakter diyor. I am not from around here. Burada ben etraflarda yokum diyor. Bu sadece arkadaşlar nadir tekmiş. Like the rest. Dinlenmeyi severim. With a time machine. Last stage. Yeah, you can further time no, future. Geleceği ne bilmiyorsun falan filan, garip şeyler dedi ya. Vallahi anlamadım. iki bin on, iki bin on yedide bu, bu karakterden mi eklenmiş acaba? iki bin on yedide bu karakter mi eklendi diyeceğim. Vallahi hiç fikrim yok abi. Vallahi hiç fikrim yok ama iki bin on yedi arkadaşlar bu tarz bu karakter hakkında bir şeyler olmuş yani. Büyük ihtimalle bu karakter eklenmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Daha sonrasında kaldırılmış olabilir ya da e, ünlü bir karakter olabilir diye düşünüyorum yani. O bilmediğim hakkında pek bir şey demeyeceğim. Şöyle tepeye çıkalım bakalım. iki bin on sekiz sana geliyorum. iki bin on sekiz. Oha, gözünü seveyim. Abi, abi sakın düşme. Burada hep farklı farklı oyunlar var. Hangisinden geçerseniz abi şöyle bakın. üç tane oyun var. Ben ortasından geçtim. iki bin on sekizde pek bir şey yok herhalde. Şöyle bayağı daha yol var ama. Şöyle bir gidelim bakalım. Geliyorum oğlum. Aa, merdivenler yok oluyor şaka maka. Yardır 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 abi. Gözünü seveyim hadi. Hadi abi, hadi abi. Tamam, geldik buraya kadar. Şimdi buraya bir, bir speed... Abi hadi bakayım. Bizde hack hack var oğlum. <laughs> Direkt anında çıkarız abi. Bize bunlar işlemez. Bize bunlar ek- işlemez abi. Bu tarz oyunlar eklenmiş olabilir arkadaşlar iki bin on sekizde. Abi sakın değme. Tamam, güzel. Diyor ki tebrikler diyor. Sen kazandın diyor. Buraya zıpla diyor ve aynen hadi bakayım ve kazandık abi. Bütün arkadaşlar burada şeyler var. Konuştuğumuz insanlar var burada. Burada böyle gözlükler vesaire değişik şeyler var. Burada başka bir oyuna gitme şeyleri var. E, Walk Speed var arkadaşlar burada. E, diyor ki Extra Stage diyor. Ha, bu Extra Stage'de ayrı bir şey. Şöyle. Abi, abi, abi bende zıplama şey yok muydu? O yüzden aa, varmış, bir dakika. Bir dakika abi, şuradan. Walk Speed al. Walk Speed aldım abi. Abi oha, çok hızlı. Vallahi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Bu neden yok oluyor acaba? Bir dakika. Walk Speed elli yaptım. Tamam. Şöyle zıplayız. Abi oha, buraya gelince yok oluyor. Anladım. Oha, uçuyoruz şu anda. <laughs> Abi Walk bir kere zıpladık ya şeyden dolayı. Uçuyoruz abi şu anda. Oha oha oha, zıpla zıpla zıpla. Bug'a girdik abi. Bug'a girdik. Uç. Uçuyorum. Vallahi uçuyorum. En sona gireceğim abi. Vallahi en sona gireceğim. En sonda kimse yok şu anda sanırsam. En sonda kimse yok abi özel yerde. Oha eksi, oha very hard yeri falan filan var. Biz bunları beleşe geçtik şu anda. <laughs> Abi şansa gel. Uyuz oldum şu anda kendime. Tamam geldik abi. Zaman makinesi varmış en sonda. Zaman makinesi. Nerede, ne oldu zaman makinesi? Geri yatıyor. Uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, ulan akşam videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar tarzı video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ardından arkadaşlar kanalımıza abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar. Ona tıklayıp tüm videoları bana tam dersi anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yani karakteriniz bug'a girdi arkadaşlar. Uça uça gittik yani. Hepinize kendinize bakın ve hoşçakalın.